Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte benim bakım çantamı inceleyeceğiz. Önce çantama sığmayan yüz yıkama jeline başlamak istiyorum. Ben Yves Rocher'in bu yüz yıkama jelini kullanıyorum. Bunu ilk kez aldım. İlk kez kullanıyorum. Önceden La Roche kullanıyordum ama o yüzüme iyi gelmemişti. Buna başladım. Bundan iyi dönüt alıyorum. Bunu beğendim. Şu an bunu kullanıyorum. Sonra parfümüm burada. Yani birazcık ağır bir kokusu var. Sonra şöyle bir salisilik asit var bende. Bunu çok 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 bayılarak kullanıyorum. Lekem çıktığı gibi direkt bunu yüzüme bocalıyorum. Müthiş bir şey. Bunu çok çok beğendim. Çok beğenerek kullanıyorum. Bunu da ilk kez kullandım. Zaten görüyorsunuz. Çok güzel. Bitince tekrar alacağım bunu. Sonra bu güneş kremini hatırlıyorsunuzdur. Kuzenimin makyaj çantasını incelerken görmüştüm. Çok beğendim. Aynısından gidip ben de aldım direkt. Çok güzel. Sonra şurada bir gül suyum var. Bunu yüzümü yıkadıktan sonra ya da öyle aklıma geldiği her an direkt suratıma sıkıyorum. Benim yüzümü çok güzel nemlendiriyor. Yağlı bir cildim var. Yüzümdeki yağı alıyor. O yüzden bunu kullanıyorum, seviyorum. Sonra Bioblas'ın böyle bir saç yağı var. Bunu da seviyorum. Saçımı nemlendiriyor ve ben uzattığını düşünüyorum açıkçası. Beğeniyorum bunu. Saçımda ağırlık yapmıyor. Öneririm bunu da size. Sonra buna gelelim. Ben bunu Watsons'tan aldım. Yüzüm çok makyajı kustuğu için oradaki kadın çalışan önermişti. İşte yok çok bitkisel, eczane ürünü falan filan. Ben bunu hiç beğenmedim. Yani burada durmasının sebebi de hani o kadar para verdim. 1000 küsür lira para verdim ben buna. Kullanıyorum yani, mecburen kullanıyorum. Yüzümden soylu bir değişik bir şey oluyor. Belki de hani amacı bu şekildedir ama bilmiyorum. Beğenmedim ben bunu. Şu an mecburiyetten kullanıyorum onu. <clears throat> Bunu da Yves Rocher'de bunu aldığım zaman bana bunu vermişlerdi. Ben bunu ve bunun yanında bir de parfüm almıştım Yves Rocher'den. Parfümü kırdım. Bunu yanında hediye olarak vermişlerdi. Çok mutlu olmuştum çünkü çok beğendim. Burada kedim var. Bir de şöyle bir kil maskesi almıştım Yves Rocher'den. Yine bu da çok güzel. Öneririm yani size de. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.